Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şablon ile iki çalışma yapacağız. Ben şablon olarak kelebeği çizdim. Siz farklı şablonlar üretebilirsiniz. Bu çalışma için neler kullanacağız? Makasımız olacak, şablonumuz olacak, yapıştırıcımız olacak. Toz pastel boya ya da yağlı pastel boya kullanabilirsiniz. Bir tane de fon kartonumuz olacak. Ee, ben elimde lacivert vardı, onu kullandım. Ama siyah kullanırsanız çok daha güzel görünecektir. Şablonunuzu kağıdın sağ tarafına doğru yapıştırıyorsunuz. Ben e, yapıştırmayı unuttum ama siz çift yönlü bir bantla yapıştırırsanız çok daha iyi olacaktır. Kolaylık sağlayacaktır. Evet, boyamaya başlıyoruz. İstediğimiz renkleri kullanabiliriz. E, hem şablona gelecek şekilde hem de dışına gelecek şekilde boyamayı sürdürüyoruz. Dediğim gibi şablonu da birazcık boyayacağız. Çünkü bu çalışma üstünde bu şablonu tekrar kullanacağız. Evet, boyama işlemi bittikten sonra şablonu kaldırıyoruz ve ortadan katlıyoruz. Sonra şablonun arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Sol üst köşeye yapıştırıyoruz. Beyaz bir kalem ile kelebeğin çıkış yönüne doğru kesikli çizgiler atıyoruz. Çıkan kelebeğin kenarlarını belirginleştiriyoruz.
Hepsi bu kadar. Diğer çalışmaya geçelim. Evet, yine aynı kelebek şablonu. Kağıt bandı, çeşitli boyalarım var, makas. Boyalarım benim elimde olan yağlı boyalardı. Onları kullanacağım. Ama akrilik boya daha iyi bir alternatif olabilir. Benim elimde yoktu. Evet, kağıt bandını istediğimiz şekilde kelebeğe desen çıkaracak şekilde yapıştırıyoruz. Ee, istediğimiz desenleri bu şekilde verebiliriz. Boyanmasını istemediğiniz yerlere kağıt bandını yapıştırıyoruz. Evet, istediğiniz renkleri aralıklara sürebilirsiniz. Kelebeğin dışına da taşırabilirsiniz. Keseceğiz çünkü. Boyama işlemi bittikten sonra kağıt bantlarını kaldırıyoruz. Evinizde bu çalışmaları uygulayabilirsiniz. Hoşça kalın.